Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda BUILD IT oynuyoruz.
Oynadık, şey yapıyoruz bu videoda. Başkalarının evlerine bakıp eleştireceğiz. Neler yapmışlar, ne yapmışlar.
Evet. Bakalım.
Bakalım. Ortada güzel malzemeler var mı eleştirilebilecek? İnşallah girdiğimize değer. <laughs>
Yine burada az önceki gibi seçenekler sunacak. Ya yapma sana.
Pardon.
Ben öyle rahatsız oluyorum.
Pardon hanımefendi. Hadi bakalım.
Oyunumuza başlıyoruz.
Close. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar.
Ne tarafta? Şu karşıki bir ev mi?
Her ev değil.
Yani birinin yerim burası.
Evet.
Ne yapmaya çalışmış bu? <laughs> Hala yapıyor galiba.
Evet. Ortaya galiba bir araba çıkartacak.
Hmm. Bilmem. Bu toplar ne işe yarıyor ki?
Ben bilmiyorum.
Bowling salonu mu yapıyor buraya?
Olabilir.
Başka yere bakalım.
Ben evlerin çatısı varsa ve üstten atlamayı bence de
Bu ne ya? Bunların yanında seninki şaheser Eflin. Sadece boş bir yer yapmış. Arabasını mı koymak için yapmış burayı? Garaj.
olabilir.
Karşısı daha yapıyor bu.
Bu da yapıyor.
Yeni başlamış.
Oyunu, evet, oyun, oyunu ilk defa keşfetmiş galiba.
Yaptıktan sonra bu kayıtlı mı kalıyor?
Kayıtlı kalmıyor.
Ama senin dün akşam yaptıkların duruyor.
Sebep bu bu oldu yaparsak.
Ha, anladım. Kaydediyorsun. Kaydedersen kalıyor.
Bunu ben anlamadım arkadaşlar. Bunu bana açıklayan var mı?
Oradan bir köprü yapıyor sanırım. Buraya da bir şeyler yapmış. Fabrika mı yapıyor? <laughs>
Bilmiyorum. Ama gerçekten onlarınkinin yanında benimki şaheser.
Aynen.
Oha, bu daha yeni başlamış. Oyunu yeni gir. Oy, oyunu yeni yüklemiş. Arkadaşlar bu
Bunlar ne? Havuz mu? Girebiliyor musun? Baksana bir.
havuz havuz.
Girme. Belki balık yetiştirme havuzu yapmıştır. <laughs> Tamam buldum.
Ama bakın.
Alabalık çiftliği olmuş burası.
Ama bakın şu şu suya bakın, bu suya bakın.
Bak vallahi balık çiftliği gördün sen ama hatırlıyor musun? Çok küçüktün. Böyle boy boy havuzlar var. Boy boy balıkları ayırıyorlar.
Hı.
Aynı alabalık çiftliğine <laughs> benzemiş.
Ama bir şey söyleyeceğim, şu ne Allah aşkına?
Aa, mantıklı bir açıklaması vardır. <laughs> Süper.
Bir de onlarınkinin yanında benimkine bakın.
Senin şu beyaz binanın mantıklı bir açıklaması ne?
Ya burası müze.
Ha pardon pardon müze demiştin. Hatta toplar vardı. Eski top müzesi.
Evet.
<laughs>
Bir de keşke bakın.
Evet, toplar duruyor hala.
Bir de keşke böyle olmasa, bakar mısın? Ama şu uçmanın şöyle güzel bir şey var. Yanı var. Dik. Buranın en tepesine kadar çıkalım. Tamam. Çıktık. Hop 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 hop.
Düşmek istemiyorum ama düşüyorum gibi gidiyorsun.
Evet.
Yani bu kadar mı var diğer oyuncuların evleri?
Evet.
Ama ben şok.
Anne ya.
Ama hiçbir şey yapmamışlar ki ya. Çok tembel bunlar.
Yani.
Bak bu ev yapıyor galiba buraya.
Evet. Ben de şimdi onu diyecektim.
Kapısını falan yapmış.
Evet. Bu, bu galiba Hobbit evleri var ya hani onlardan. Ama arkadaşlar ben şuraya baktığım zaman yani şu bina sayesinde buraya Japonya'ya benzetiyorum. Bir de yazı falan böyle kare kare ya. Japonya, tam Japonya.
Seninki çok güzel olmuş canım. O üstteki toplar bile çok güzel duruyor. Şu beyaz topları yapmışsın ya.
Hı, evet.
Bunlar bile burada çok güzel süs olmuş.
Arkadaşlar bu arada ben buranın e, kapatmanın bir türlü yolunu bulamadım. Sizler videoda kapatalım mı?
Aha biri gelmiş bak bizimkinden kopya çekiyor. Bence de çekmeniz gerekiyor. Eflin, hayal gücünden ötürü seni gerçekten tebrik ediyorum.
Anne. Bak ama ben de bu top havuzunu bir, bir kişi de, bir tane erkek oynuyordu. Ben de dedim aa bu çok güzel yapmış bu top havuzunu, bari ben de yapayım dedim. Ölçü aldım, ölçü aldım, yaptım.
Kopya mı çektin?
Evet.
Aman tanrım, ben burada senin hayal gücünde gurur duyarken.
Ama anne bak ötekileri bak ötekileri kendi hayal gücümle yaptım.
Tamam, ağaçlar senin eserin mi?
Evet.
Şu kule müze.
Evet, o benim eserim.
Ha, sadece top havuzu mu kopya?
Evet, sadece ama bak şu top, şu toplar falan, yani şu falan kopya değil, tamamen top havuzu kopya değil.
Ha tamam o zaman.
Sadece toplar.
Ha sadece sen birinin top havuzu yaptığını gördün. Evet ben de top havuzu yapabilirim dedin.
Evet. Biri ev, biri evi şur, eskiden şurada bir tane kişi vardı. O ev yapmış, evin içinde top havuzu vardı, ben dedim.
Tamam o zaman. Hayal gücünle gurur duymaya devam ediyorum o zaman. <laughs>
Onu bırak, bu ne çabuk yapmış.
O, o, o harbiden.
Bir saniye, bu es, eski şeylere de bakabiliyorsun. Eski şeylere de bakabiliyorsun.
Bu ne? Stadyum mu? Ne yapmış bu böyle?
Ya ben eve benzettim.
Stadyum da değil. Ev mi? Hiç eşyası yok ama.
Hayır anne bak, bur burayı böyle büyütecek, sonra buralara falan odaları böyle yapacak falan filan, öyle yapar.
Fukara evi. Çok hızlı geçiyorsun ama göremiyorum bile. Vırrrr, döndü gitti.
Aslında burada ben kendi kendimde bir yapı yapsam. Yapı videosu hadi.
Hadi bakalım. Aha ta- şeyi kapatıyorsun ya işte tavanı.
Evet. Hem de videoda kapatıyorum.
E dedin ya ka- kapatamamıştım diye. Artık tavanda yaşayacaksın. Geçmiş olsun.
Yo.
<laughs>
Minecraft'ta falan olurdu da yani. Bunda olmaz. Minecraft'ta olur, bunda olmaz.
Ama böyle çok komik duruyorsun.
Hı hı. Önüme bakmak istiyorum ama arkadaşlar oyun öyle bir şey yapmamış. Eskiden vardı ama arkadaşlar. Çok eskiden benim Robux'suz karakterim, premiumsuz karakterim varken öyleydi.
Biz sen oyunda fakirken.
Fakirdim ama proydum.
Evet arkadaşlar, Eflin çok uzun zamandır bu oyunu oynuyor. Ama biz ona daha yeni sekiz sene olamaz bebeğim.
sekiz sene. Ama ben sekiz buçuk yaşındayım.
Doğduğunda sen Roblox oynamaya mı başladın?
Evet.
Ahu deyip Roblox mu oynuyordun?
Evet.
Konuşmadan önce de ahu mını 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 mını.
Evet.
Benim bildiğim kadarıyla iki senedir oynuyorsun sen bu Roblox'u.
Hayır, Roblox ilk çıktığında.
Anaokulundan beri.
Yo, ben Roblox ilk çıktığında ilk yükleyen benim. Bendim.
Evet arkadaşlar, Eflin doğduğu günden beri agubuguyken bile <laughs> Roblox oynayan profesyonel bir oyuncu. <laughs>
sekiz senedir oynuyorum.
Ama daha biz ona üç ay önce Robux alabildik. Çünkü ben oyunda bu kadar Robux'un gerekli olduğunu bilmiyordum. Sonra oyuncak almama karşılığında Robux aldık. Değişen bir şey olmadı.
Bak niye böyle yapıyorsun dersen Japonya'da böyle şeyler var. Arkadaşlar siz de bazı Japon filmlerinden belki izliyorsanız e, görmüşsünüzdür. Japonya'da şöyle şekiller var. Hop. Şunu çok seviyorum ya.
Güzel oldu ama tavan.
Evet. Arkadaşlar ilk yaptığım ev bu, buradaki topu, sonra buradaki ağaçları, sonra buradaki etrafındaki siyahlı şuradaki çiçeği falan daha yeni yaptım ama evi ilk yüklediğim, yani evi ilk oyunu keşfettiğimde yapmıştım.
E mesela bunu her girdiğinde bu evin burada olacak ama başka bir yere de ev yapabiliyor musun? Mesela şimdi şuraya yeni bir şeyler yapmak istesen yapabiliyor musun? Başkasının olmadığı.
Ee, bak kareler olmadığı zaman evet.
Senin yerin belli mi? Senin yerin sadece burası. Bunu yıkıp silip tekrar yapabilirsin, öyle mi?
Evet, silmek de arkadaşlar, bunları silmek sadece şunda tek tek bloklara tıklaya tıklaya. Belki oyunu bayağıdır oynayan arkadaşlarımız bir tane tuş bulmuş.
E sen oraya yüzlerce parça koydun. Tek, yani epey bir parça koydun. Tek tek mi? Gerçi yüzün üzerinde parça vardır orada.
Evet.
Lego ile bile evde bir şeyler yapmaya çalıştı. Bir dünya parça gidiyor.
Ben.
Hele böyle Lego Friends'ler minicik minicik minicik.
Ben bir ara babamla falan Lego'yla ev yapmıştım, sonra kırıldı ya.
Lego ile olunca çabuk dağılıyor. Adı üstünde yap boz. Yapıyorum bozuyor, yapıyorum bozuyor.
Arkadaşlar ama keşke şunların üstünde durulsaymış. Buraya gelirdik böyle hop müzenin içinde müzedeki şeylere bakardık.
Başımı döndürdün Eflin.
Az bakma o zaman. Hem muhabbet et.
Bla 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 bla. Bla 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 bla. Bla. <laughs>
Arkadaşlar annem bla demeyi çok seviyor.
Bla.
Bla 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 bla.
İnsan sürekli animasyon film, Transilvanya'yı izlerse böyle oluyor.
Transilvanya'daki Drakula ne diyordu da demedim diyordu.
Bla.
Hmm.
<laughs>
Arkadaşlar Transilvanya'da Drakula e, bla diyordu ama ben bla demedim. Siz yanlış duydunuz diyordu.
Sonra arkasını dönüp tekrar bla diyordu.
<laughs>
Evet.
Cam yapıyorum.
O zaman sen burayı geliştir. Geliştirmiş haliyle de bir video çekeriz daha sonra. Ama eleştireceğimiz ev yok ya. Ben böyle hayal etmemiştim bu videoyu.
O zaman e, bir saniye çıkıp girelim, başka bir serverda oluruz belki.
Nasıl yani? Girip çıktığında etrafındaki oyuncular değişiyor mu yaptıkları?
Çıkıp. Evet.
Hadi deneyelim. Merak ettirdim bak şimdi beni.
Arkadaşlar çıkıyoruz.
Böyle çok güzel oluyor. Ben burada şey kaptan pilot. Böyle yağdırıyorsun emirleri.
Ama şurada iki saniye üç saniye falan beklememiz lazım.
bir, iki, üç, ona kadar mı sayayım?
Olur.
dört, beş, altı, yedi. yediden sonra ne vardı?
sekiz, dokuz, on, on, on.
dokuz. Hadi.
Gerek.
Hadi.
Arkadaşlar böyle birkaç saniye beklediğimiz zaman e, oyunda başka bir server hazırlanıyor yani. Bir de e,
Ondan bu kadar geç yüklüyor demek ki. Loading diyor, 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 diyor. Loading, ding, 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 ding.
loading değil, loading.
Benimki gibi.
Arkadaşlar bunda hep on, on dakika falan yazıyor ya. İlk, ilk baştakinde.
Bakalım.
Bu arada bizim yerimiz değişecek. Haberin olsun. Bak bizim yerimiz bu sefer burada ama.
Karşıya ne yapmış öyle?
Valla gökdelen yapıyor herhalde.
E gene yok. Hepsi böyle şey yarım yamalak işler ya.
Bu karşıya şey yapıyor bak. Pantolonlu adam yapıyor bak, askıları var. Gördün mü?
Mario!
Mario'yu yapıyor olabilir.
Şu da Mario'ya benzemiyor mu?
<laughs>
Aslında dur, bunu yapıyor olabilir mi?
Olabilir. Pa- tulum mavi. Tişört kırmızı. Ama Mario'nun da tişört kırmızı, tulumu mavi.
Tulum mavi tişört. Evet.
Bu ne be?
Arkadaşlar. Valla bilmiyorum.
Bungee jumping kulesi mi?
O ne?
O ne diyorsun? Geçen gün videosunu izledik ya.
Aa, hatırladım hatırladım. Babamın senin yapmak istediğin ama babamın sana izin vermedi.
Benim isteyip asla izin vermediği ve ömrü boyunca izin vermeyeceği.
Arkadaşlar em, size aslında şöyle bir şey göstermek istiyorum.
<laughs>
Bunun sürelisi var. İnsanlarla yarışıyorsun. Onu deneyelim. Yani arkadaşlar şunun video anında çıkmamasını istiyorum ama çıkıyor. En baştaki.
Yarış mı yapacağız?
Hı hı.
Oo, dört kırk beş. dört kırk dört. Hemen mi yapman gerek?
Hemen hemen. Ne yazacak? Robert Du Du Ducuk. Baba Robert Ducuk mu?
Oo, baba yok.
Hii, Allah.
Eyvahlar olsun. Bence ne yapalım biliyor musun? Videoyu burada kapatalım.
Ne yapalım? Hı?
Ondan sonra baba gelince bize tercümenlik yapsın.
Tamam.
Duçk. Ördek değil miydi ya?
Robert ne?
Huber. Hı, telefonum. Senin telefonun.
Hemen Google'dan bak.
İngilizcenin eksikliği.
Ben İngilizce öğretmenim.
Acele ediyorum ya. Gerçi senin telefonunu da bilmiyorum. Şu mu Google? Değil. Google'un neredesin?
Valla ben de bilmiyorum. Ben Google'a girmediğim için genelde YouTube'a giriyorum da. Bir tek YouTube'un yerini biliyorum. Arkadaşlar hızlı olmazsa şu an gerçekten çok kötü şeyler.
Hızlı olmazsak diyorsun da ben daha senin telefonunda Google'u bulmayı başaramadım. Nereye koydun ki? Eflin telefon ekranı arkadaşlar her şeyi bir yerlere tıkıştırıyor. Bir kutunun içinde bir sürü şey var. Neyi nereye koyduğu belli değil. Google'u bile bulamıyorsun. Kendi de bulamıyor. <laughs> Google'ı kediler yemiş.
Ben de Google olmayabilir ha.
Wow. Sen o zaman videoyu sonlandırıp bir dahaki şeyde yapalım.
Evet ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Burada sonlandıralım. Ondan sonra bir yarışma, kapışma yapalım. O videomuzu da sizinle paylaşırız.
Evet. Arkadaşlar dışarıda dışarıda galiba şey oluyor.
Havai fişekler patlatıyorlar.
Havai fişek oluyor. Görüşürüz.
Görüşürüz. İzlediğiniz için çok teşekkür